Evet dostlar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çiftlikteyiz. Çok da güzel bir hava var. Artık sanırım İstanbul'da kış bitti. Yani artık kar kalktı herhalde arkadaşlar. Gelmişken bir video çekelim istedik. Şu an işlerin ortasındayız zaten. Besi falan yapıldı. Şu an devam ediyoruz. Ya nereden biliyor olmadığını daha dur bakayım bir.
Ya
<laughs> Allah Allah. Evet arkadaşlar, araya başka bir laf girdi, kusura bakmayın. Evet dostlar, şimdi bu videonun amacı şu. Son zamanlarda bayağı bir müşterilerimiz bizi arıyor. YouTube'daki takipçilerimiz, izleyenlerimize soruyor. Tabii ki ortak soru, kurbanda fiyatlar ne olur arkadaşlar? Tamamen bu videoyu buna ayıracağım arkadaşlar. Sadece bu 2022'nin kurbanında fiyatlar ne olur? Dostlar, bunu konuşacağız sadece. Konuşurken de hafiften arkalarından gezelim, bir hayvanlara bakalım. Şimdi arkadaşlar, önceki videoda da bahsetmiştim. Şimdi kurbanda fiyatlar ne olur? Bunu birkaç şeye göre oranlayıp ona göre konuşmamız lazım. Bunlar şu. Önceki videoda bahsetmiştim. Arkadaşlar biz kurbanlık büyükbaş hayvan satıyoruz. Yani elbet ki bu bir ibadet. Elbet ki et kimsenin umurunda değil. Elbet ki herkes hayır için bu işi yapıyor. Ama arkadaşlar günün sonunda biz et satıyoruz. Sonuçta bu hayvanın da fiyatını belirleyen üzerindeki eti arkadaşlar. 500 kiloysa farklı, 600 kiloysa farklı, 300 kiloysa farklı. Yani canlı kilosu ağırlığı, karkas ağırlığı ne kadar farklıysa hayvanların fiyatı da ona göre farklı oluyor. Yani dostlar şuraya geleceğim. Biz eğer et satıyorsak malum güncel et fiyatlarına bakmamız lazım ki fiyat belirleyebilelim. Dostlar geçen sene 2021'in kurban arifesinde, yani 2021'in kurban satış zamanında kasapta et 55-56 liraydı. Mezbaha kesimi de 36-37 liraydı arkadaşlar. Durum böyleydi. Hatta mezbahada bir ara 38 liraya kadar kesim çıktı diye konuşuluyordu. Kasaptaki, reyondaki etin fiyatı arkadaşlar 55-60 liraydı. Bu sene dostlar şu anda kasapta, mezbahada, yani kasap demiyorum, mezbahada kemikli et, karkas kesim şu an 92-93 liralarda. Reyonda, kasaptaki etin fiyatı 125-130 liralarda, Ramazan'da çıkacağı söyleniyor. Yani baktığınız zaman şu anda mezbaha kesimi %120-130'lara zam almış. Reyondaki et arkadaşlar %100'ün üzerinde o da zam almış. Zaten aynı oranda gidiyor. Yani genel anlamda %120, %130'luk bir artış var kırmızı et fiyatlarında. Dostlar durum böyleyken bu kırmızı et %120, 130 oranlarında zam aldıysa eğer, Yani kurbanın da aynı oranda pahalılaşmamasının imkanı yok. Neden derseniz arkadaşlar, kurban işi normal mezbahaya et yetiştiren, etlik hayvan, kesimlik hayvan yetiştiren bir yetiştiriciye göre kurban yetiştiriciliği daha zor, daha meşakkatli, daha hassas bir iş. Defalarca söyledim, yine söylüyorum. Arkadaşlar kapak atma olayı var. Bir uzvunda sıkıntı olmaması gerekiyor. 7-8 ay fazla bakıyorsunuz. Kurban günü kesim maliyetleri var, ekstra hizmetleri var. Yani en kötü 5-6 bin lira mezba hayvanına göre kurban olayının ekstra maliyeti var ve bu maliyetin de fiyata yansımamasının bir imkanı yok. Yine konumuza geliyorum. Eğer arkadaşlar mezbahada 92-93 liraysa kesim, karkas kesimi arkadaşlar. Bunun %60'ı yani %58-60'lık zaten oranlarda hayvanlar kesiliyor genelde arkadaşlar. Bu oranı çıktığınız zaman şu an mezbahada canlı kilo arkadaşlar 50 lira civarında. 50-55 lira bandında şu an mezbahaya bakın. Kurbanla uğraşmasanız mezbahaya hayvan götürebiliyorsunuz. Canlı kilo 50-55 liraya. Şimdi dostlar dediğim gibi kurbanlık maliyeti kesimlik hayvan maliyetinin üzerindeyse, dediğim gibi üzerindeyse zaten kurbanda canlı kilonun 60 liranın üzerinde olmamasının, ya olmasının, ya şimdi toparlayamadım. 60 liranın altında olması imkansız. Böyle toparlayayım. Tekrar ediyorum. Şu anda mezbahada canlı kilo arkadaşlar 50 lira civarı, hatta üzerinde. Dediğim gibi kurbanlık bir hayvanın zahmeti ve maliyeti 24 ayı doldurmak zorunda olduğu için, çeşitli herhangi bir uzvunda sıkıntı olmaması gerektiği için, kurban günü kesim maliyeti ve ekstra maliyetler olduğu için mezbahalık bir hayvana göre daha pahalı. Bu yüzden de mezbahada et 50-55 liraysa canlı kilo, kurbanda bunun 60 liranın altında olması imkansız arkadaşlar. Yani kurbanlık fiyatı ne olur canlı kilo diyenler için söylüyorum. Şu anda İstanbul piyasasından bahsediyorum. 60 liranın altında olması dostlar imkansız. Net olarak söylüyorum. Buradan da oranlarsanız, bu arada 60 kilo diyorum arkadaşlar. Bu satışlarda 700-800 kiloluk hayvanla 400 kiloluk hayvan değişir. Her zaman küçük hayvan daha pahalı olur. Her zaman büyük hayvan daha hesaplı gelir alan kişiye arkadaşlar. Bu 60 lira 350-400 kiloluk bir boğada 65-70 liraları bulur. 800 kilo 750 kiloluk bir boğada 55-60 liraları bulur. Ama ben ortalama bir oran söylüyorum. Yani dostlar buradan da gidersek şöyle arka ahıra doğru gidelim buradan da hatta. İçeriği kullanmıyorum, orada sağım var. Bu arada dostlar şu ahırı çok göstermiyorum size. Bakın burada da bir 16 tane kurbanlığımız var.
İnşallah kapatmamışlardır. Kapıyı da yüzümüze ama kapatmışlar gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, burası kapalı. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Burayı bu rakamı oranlarsak dostlar, hem de bu hayvanları görelim hem de bu ahırdan girelim. Ortalama 60 lira gibi bir fiyat çıkıyor canlı kilo. Fakat burada dediğim şeyi hesaba katacaksınız. Ufak hayvanlarda. Hayda. Evet dostlar, bu da en büyük belamız, suluğun basılı kalması. Bu da basılı kalmış. Bu arada şunları da şöyle bir göz atabiliriz arkadaşlar. Bunlar da şu an 400 kilo, 450 kiloluk hayvanlarımız. Bu Erzurum'dan gelenlerin bir grubu. Evet. Buradan devam edelim. Evet. Evet dostlar, buradan devam edelim. Şimdi ne dedik? Canlı kilo arkadaşlar 60 liranın altına düşmez. Tabii bunlar benim tahminim arkadaşlar. Ve tabii neye göre tahmin ediyoruz? Piyasada mezba fiyatlarına göre, şuna buna göre oranlıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım, suluk basılı kalmamış. Şimdi arkadaşlar buradan yola çıkarsak, hayvanları da sınıflandırırsak arkadaşlar, ben bu fiyatları size tahmini olarak şöyle söyleyebilirim. Bunu şöyle söyleyeceğim. 400 kiloluk, 500 kiloluk, 600 kiloluk ve 700 kiloluk hayvanlar üzerinden konuşacağım şimdi arkadaşlar. Ne dedik dostlar? Ufak hayvanlarda ben ufak hayvanı şuna göre sınıflandırıyorum. 550 kilo ve altı hayvanlar diye sınıflandırıyorum arkadaşlar. Bu arada bu ampullerde bir sıkıntım var. Ona bir bakalım. Arkadaşlar buradan size fiyatları hafiften şimdi yani tabii net fiyat söylememiz imkansız, tahminlerimi söyleyeceğim. Ve bu tahminlerimi de 400 kilo, 500 kilo, 600 kilo ve 700 kilo göre sınıflandıracağım. Arkadaşlar neydi? Ortalama 60 kilo olur. Ufak hayvanlarda 65-70'lere çıkar. Büyük hayvanlarda 55-60 civarı olur. Açmamışız. Dostlar 400 kiloluk bir hayvan. Dediğim gibi 400 kiloluk bir hayvan benim nazarımda ufak bir hayvan grubudur arkadaşlar. Büyük hayvana göre daha maliyetli olur. Gerek üretici için gerek alan insan için arkadaşlar. Benim tahminime göre 400 kiloluk hayvan arkadaşlar 65 lirayla çarptığınızda zaten 6 kere 20, 26-27 bin liranın altında olmaz dostlar. Dediğim gibi hadi şey diyelim biz, hadi 25 bin lira diyelim. Şuyu buyu. Bunu neye göre oranlıyoruz arkadaşlar? 400 kilo hayvanda 220 kilo karkas olsa 20 bin lira civarında mezbaha toplar arkadaşlar. Bunun üzerine kesim maliyetini, kapak maliyetini, daha fazla bakım maliyetini koyarsanız bu fiyat ortaya çıkar. 500 kiloluk bir hayvan arkadaşlar. Zaten bunu 60 liradan hesap oranlasanız 30 bin lira civarlarına gelir arkadaşlar. 400 kilo hayvan 25 bin lira, 24-25 bin lira.
Hatta 25'in üzerine çıkar da. <laughs> Çok da tepki almak istemiyorum. 500 kiloluk bir hayvan arkadaşlar benim tahminime göre bu sene arkadaşlar 32, 31, 32 lira, yani 30-32 bandı diyelim arkadaşlar. 30-32 bin lira civarına gelir. Bunu da mezbaha göre hesaplarsanız arkadaşlar 500 kilo bir hayvanda ortalama 280 kilo ile 300 kilo arasında karkas çıkar. Zaten 300 kilo bir karkasın arkadaşlar şu an mezba fiyatı 28 bin lira civarı. Bunun üzerine kesim maliyetini, fazladan bakım maliyetini koyarsanız 4-5 bin lira her türlü üzerine koyar ve 32-33 bin liralara kadar bu rakam 500 kiloluk bir hayvanda çıkar. 600 kiloluk bir hayvan arkadaşlar 60 lira 62 lira canlı kiloyu hesaplarsanız zaten 6 kere 6 36, 600 kiloluk bir hayvan da 36 bin lira civarı olur. Dostlar 700 kiloluk bir hayvan da yine aynı oranla 40 bin lira bandında gezer diye ben düşünüyorum. Dostlar ben size bu fiyatları hesaplarken zaten video çekerken hesaplıyorum. Burada altına yorum yazarken özellikle bazı arkadaşlar var bu şekilde ısrarla ya çok söylüyorsun falan filan, işte senden hayvan alınır mı gibi sistemlerde bulunan arkadaşlar. Onlara söylüyorum. Dostlar ben size mezba kesim fiyatlarını söylüyorum. Bakın hiç maliyetlere girmedim. Bu hayvanın dostlar bir et değeri var. Bir yani karkas değeri var. Bu hayvan sonuçta mezbahaya gittiğinde bana belli bir tutar getiriyor. Bana belli bir para getiriyor. Ben bu hayvanı mezba fiyatına eğer satacaksam zaten kurbanı satmanın bir anlamı yok. Neden uğraşayım arkadaşlar? Kurban günü buraya ben 120 tane hayvan satsam, 6'şer tane orta alsa 1000 tane adam geliyor aşağı yukarı. Ben 1000 adamla tek tek uğraşıyorum burada. Neden uğraşayım yani? Ne gerek var değil mi? Yani veririm mezbahaya, kafam rahat eder, alırım paramı, geçerim kenara. Ama arkadaşlar dediğim gibi kurbanlık farklı bir olay. Her türlü mezba fiyatının üzerinde olur. Bu söylediğim fiyatları da arkadaşlar ben kesinlikle bir mantığa oturtarak söylüyorum. Yani kafamdan anlatmıyorum. Dediğim gibi bunun bir fiyatı var, bunun bir maliyeti var, bunun bir değeri var arkadaşlar. Benim tahminime göre bu aralarda gider. Tabii bu fiyatlar nasıl düşer arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu baştaki ufak zaten onu saymıyorum arkadaşlar. Düve keserseniz şahsen <laughs> yani ben düveleri çok da boğaların altına vermem arkadaşlar. Düve keserseniz biraz daha altında olur. Şunlar zaten kurban olmuyor arkadaşlar. Şunlar oluyor. İnek keserseniz arkadaşlar biraz daha iyi olur ki bakın bunlar gebe, bunlar doğuracak, ben bunları kurbana vereceğim. Benim bu ineklerimin arkadaşlar <laughs> boğalardan bir farkı yok. Yani şöyle göstereyim. Gerek randımanı, bu ikinciye doğuracak arkadaşlar. Gerek randımanı, gerek et kalitesi arkadaşlar. Gerek ırkı gayet de kurbanla uygun. Zaten şunu vermem. Bu biraz daha değişik bir süt ırkı biraz da arkadaşlar. İnek keserseniz ve düve keserseniz arkadaşlar biraz daha maliyetler düşer. Ha, onların canlı kilosu ne olur? Tahminime göre yani erkek hayvandan bir 8-9 lira daha canlı kilosu düşük olur. Yani ona da 50 lira bandında da arkadaşlar bir inek alabilirsiniz canlı kilo diye tahmin ediyorum. Ama burada tabii farklılıklar var.
İnek var, inek var şimdi. Yani Holstein ile simental bir ineğin de fiyatı aynı olmaz. Tabi bu boğa için de geçerli arkadaşlar. Bu söylediğim canlı kilo fiyatları ben kendimden yola çıkıyorum. Benim hayvanlarım Montofon ve simental kırması biraz daha etrik hayvanlar, biraz daha randımanı yüksek hayvanlar arkadaşlar. Bu hayvanlar için ben bunu konuşuyorum. Tabii bu Holstein'larda yani randımanı biraz daha düşük, biraz daha kemikli hayvanlarda arkadaşlar. Söylediğim rakamların bir 5-6 lira da altını düşünebilirsiniz. Dediğim gibi genel anlamda ben fiyatların bu şekilde olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu saatten sonra bu fiyatlarda çok sapma payının da olmayacağını düşünüyorum. Neden dersiniz arkadaşlar? Bu saatten sonraki yeme gelen zamlar veya indirimler çok fiyatlara yansımaz. Çünkü arkadaşlar bu hayvanlar 8-9 aydır yiyor. Yani bu hayvanlar zaten 8-9 aydır yeterli kadar maliyeti, girdisi zaten oluştu. O yüzden de son 2-3 aydaki indirimler veya zamlar bu saatten sonra çok etkili olmaz arkadaşlar. Bu arada zaten indirim <laughs> olmuyor da anca. Nasıl, fark var mı? Nasıl yok lan, iyi olmuş işte.
O kadar yağ alırsan, eksikte gelirsen olur.
Evet arkadaşlar, makinenin bıçaklarını keskinleştirdik de onu sormuştum. Dediğim gibi arkadaşlar bu hayvanlar 8-9 aydır içeride ve 8-9 aydır yiyorlar. O yüzden bu saatten sonra ben bu dediğim fiyatların çok da farklı olacağını düşünmüyorum. Çünkü mezbahadaki fiyat yani belli ve bir iki hafta sonra önümüz Ramazan. Ramazan'da karkas fiyatı, karkas ete ve 8-9 liralık da zam konuşuluyor arkadaşlar. Şu anda da benim çevremde kurban işi yapanlardan 4-5 tanesi arkadaşlar boğalarını kestirdi. Kurbanı beklemediler. Çünkü canlı 45-46 50 liraya yaklaştığı için bu arkadaşların da aman aman böyle bir müşteri portföyü yok. Ya kurbanda ben neden müşteri aramakla uğraşayım? Zaten istediğim parayı topluyor. Mezbaha iyi fiyata mal kesiyor. O yüzden de kurbanı beklememe gerek yok zihniyetiyle arkadaşlar bunlar mallarını kestirdi. Tabii ki mantıklı. Ben kestirmedim. Neden derseniz benim hayvanlarım çünkü ben besi periyotlamasını ona göre yapmamıştım ve benim Ramazan'da hayvanlarım net kesimlik hale gelmez arkadaşlar. Çünkü o son 3 ayda bir tık daha arttırıyorum yemi ve kurbana bir ay kala, 1,5 ay kala benim hayvanlarım tam randımana ulaşıyorlar. Birinci sebebi bu. İkincisi de arkadaşlar bizim tezgahımız 1 yıllık, 2 yıllık değil. Biz sürekli burada bu işi yapıyoruz ve sürekli bundan sonra da inşallah yapacağız. O yüzden de benim arkadaşlar gelen müşterilerime ya bu sene et iyi para etti, ben bu sene kurban yapmıyorum deme imkanım yok arkadaşlar. Çünkü dediğim daha önceki videolarda dediğim gibi arkadaşlar biz Böyle sadece müşteri odaklı bakmıyoruz olaya. Çoğu bizim arkadaşımız, dostumuz, sürekli görüştüğüm insanlar ve arada bir belli bir hukukumuz var arkadaşlar. O yüzden de hem o insanların da işini görüyoruz. Onlar da burada hayvan kurbanlarını kesmekten mutlu. Böyle bir durumumuz var arkadaşlar bizim. O yüzden de tamamen böyle para odaklı bakmamak lazım. Yani şu anda arkadaşlar kurbana 3,5 ay var. Beni her gün minimum 5-10 tane müşterim arıyor. Bu sene ne yaparız? Sırayı nasıl yapacağız? İşte bu sene bizim geçen sene bir hayvanlık sıramız vardı. 2'ye çıkartalım. Şu arkadaşım da gelecek gibi sürekli ben irtibat halindeyim. Ya benim bu insanlara dediğim gibi yani bu sene hayvan para etti, ben kestirdim, kurbanlık yapmıyorum deme imkanım yok arkadaşlar. Hatta şöyle abartarak söylüyorum. Ya ben hayvan başı 1000 lira 1500 lira zarar edeceğimi bilsem dahi malımı erkenden kestirmem dostlar. Kurbanı beklerim çünkü dediğim gibi herkesin belli bir işi var, belli bir portföyü var. Onu yapması lazım. Bizim arkadaşlar işimiz bu, işimiz kurbancılık. O yüzden de belli bir müşteri portföyümüz var, belli bir tezgahımız var. Kendi çapımızda ismimizi yapmışız. İnsanları mutlu etmişiz ki tercih ediliyoruz. O yüzden de çok da para odaklı bakmamak lazım ve farklı dediğim gibi yani arkadaşlar her şeyin bir güzelliği var. Biz o kurbana yaklaştığında o pazarlıkları da seviyoruz. Kurban kesim gününü de seviyoruz. Yani en kötü çeşitli insanları, yani görmediğimiz, görmeyeceğimiz insanları görüyoruz arkadaşlar. Onun da ayrı bir mutluluğu var. Fiyatlarla alakalı dediğim dostlar bu. Ben bu fiyatların gerçekten çok daha altına ineceğini düşünmüyorum bu saatten sonra. Çok fazla da üzerine çıkacağını düşünmüyorum. Sadece şöyle bir farklılık olabilir arkadaşlar. Eğer Ramazan'da mezbahadaki kesim 100 lira ve üzerine bulursa dostlar, kurbancılar da mallarını fiyatı görüp kestirirse arkadaşlar fiyatlar biraz daha artabilir. Bu da arz talep sıkıntısı dengesizden dolayı artabilir. Dostlar genel durum böyle. Dediğim gibi yani ben size bir mantık çerçevesinde hesap yaparak bu fiyatları veriyorum. Bu kadar olmaz derseniz de arkadaşlar sebebiyle beraber yazarsanız sevinirim yani. Şundan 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 dolayı ben o kadar olacağını düşünmüyorum derseniz çok mutlu olurum. Çünkü ben altı boş konuşmayı sevmem. Ve bir şey söylüyorsam ve bir şey iddia ediyorsam da arkadaşlar altını doldururum. Şu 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 şundan dolayı ben bu fiyat olacağını diyorum diye konuşurum ki öyle de konuşuyorum. O yüzden böyle tamamen tartışmaya girmek için yani boş konuşmanın çok anlamı yok. O yüzden de net altını doldurarak bahanelerle veya sebeplerle farklı farklı fikirler gelirse sevinirim arkadaşlar. İnanın bana gerçekten böyle boş gereksiz tartışmaya girecek ne zamanım var ne enerjim var. Gerçekten bayağı yoğunuz arkadaşlar. Çok farklı işlerimiz var çünkü günlük hayatta da. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde ilerlersek çok mutlu olurum. Dostlar ben videoyu sonlandırıyorum burada. Eğer videoları beğenip kanala abone olmayı da unutmazsanız, yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.